It ain't my fault.
Merhaba sevgili dostlar, Matematik Fatihi kanalına hoş geldiniz. Dik üçgende 3. dersimiz, bölüm olarak 6. bölüm. Bu derste özel açılı üçgenleri öğreneceğiz. Nedir özel açılı üçgenler? 30, 60, 90 ve 45, 45, 90. 30, 60, 90 nereden geliyor? Bakın eşkenar üçgeni, ben burada bir kenarı 2A olan bir eşkenar üçgen çizdim. Dik indirirsem iki eşit parçaya bölerim. Yani burası A olur, burası da A olur. Bu yüksekliği de Pisagor bağıntısından A kök 3 diye bulurum. Ama biz bundan sonra böyle uğraşmayacağız. Diyeceğiz ki eğer benim üçgenim, dik üçgenim 30, 60, 90 sa 30'un karşısındaki ne? A. O zaman 90'ın karşısındaki bunun iki katıdır. Yani 2A veya tam tersi. Hipotenüs ne? 2A. Demek ki 30'un karşısında ne vardır? Yarısı. 60'ın karşısındaki kenar da 30'un karşısındakinin kök 3 katı. Veya tam tersi. 30, 60, 90 üçgenini buldum ve 60'ın karşısındaki kenar var. Yani A kök 3. O zaman 30'u bulurken de ne yapacağım? Kök 3'e böleceğim. Yani buradaki asıl espri 30'un karşısındaki kenardan yürüyoruz. Şimdi bunun bir uygulaması var. O da 15, 75, 90. Yalnız bu 15, 75, 90 biraz sakat. Şimdi ben gene de böyle hafiften bir göstereyim. 15, 75, 90 üçgeninde 75'ten bir tane 15 çiziyoruz. Çizdik 15'imizi. O zaman bakın burada bir tane ikizkenar üçgen oluyor. 15, 15, 2 iç öteki dıştan burası 30. Buraya da 60 kalmıştı. Bakın bir özel üçgen geldi. 30, 60, 90. 30'un karşısında ne var? A var. 90'ın karşısında 2A. İkizkenar olduğu için 2A. Ve 60'ın karşısındaki ne olur? A kök 3. Yani 15, 75, 90 üçgeninde 15'in karşısında A varsa 75'in karşısında ne varmış? A kök 3 artı 2A. Yani gördüğün gibi sakat. Ama bu 15, 75'in akılda kalan bir olayı var. O da şu. 15, 75, 90 üçgeninde hipotenüse ait yükseklik hipotenüsün dörtte biridir. Hipotenüsün dörtte biri. Dörtte biri. Bunun ispatı da muhteşem üçlüden geliyor. Bakın burada bir muhteşem üçlü, yani bir ikizkenar oluşturuyorum. O zaman burası 15'ti, burası da 15. İkizkenar 15, 15, 30 yaptı burası. 30'un karşısındaki h dersem 92h. 90'ın karşısındaki. Burası 2h, ikizkenar yapmıştı. Burası da 2h. Muhteşem üçlüydü. Burası da 2h. Yani ne oldu? 4h. Yani dörtte biri. Yani bu biraz daha iyi. Şimdi bu 30, 60, 90'ın bir uygulaması daha var. Bunu tam ortadan kesip 60'ları birleştirirsem yukarıda bir 120 oluşuyor. Bu da kenarlarım AA, 120'nin karşısındaki de A kök 3. 30, 30, 120. Hocam ben bunu böyle yapmayacağım. O zaman buradan dik indirirsin. Gene 30, 60, 90'larla takılabilirsin. Ama bu AA, A kök 3'ü biz kullanacağız ve güzel de olacak.
Şimdi dostlar geldim buraya 45 45 90 ikizkenar dik üçgen. Peki bu ikizkenar dik üçgen nereden geliyor? Kareden. Bakın kareyi tam ortadan ikiye böldüm ve ne oldu? Köşegen 45 45 AA Pisagor bağıntısı ve kök 2 A kök 2. Bu kolay. Bu ikizkenar olduğu için kök 2 katı falan filan geriye dönebiliriz falan. Bunun gene bir uygulaması var. Bu da sakat. 22,5 67,5 90. Gene aynı düzen 22,5 çekiyorsun. Bir ikizkenar üçgen oluşturuyorsun. 22,5'lardan 45 geliyor. Özel üçgen. A, A, A kök 2 ve A kök 2 gibi böyle sakat bir durum var. Bunun bu uygulaması 15-75 kadar kullanışlı değil ama bunun da var böyle bir şeyi. O da nedir? Hipotenüse ait yüksekliğe h dersem hipotenüs bunun 2 kök 2 katı oluyor. Yani 2h kök 2. Bunun ispatı da gene muhteşem üçlüden çekersem burayı durdurup biraz bakarsınız. Bunun ispatı da buradan geliyor ama bunlar pek kullanışlı değil dostlar. Evet, şimdi geldik sorularımıza. Çok güzel bir soruyla başlıyorum. Bakın burada şu A ile C'yi birleştirdim. Bakın ne oluştu? Bir tane dik üçgen, bir tane de üçgen. Ama bu dik üçgen benim için özel. Neden? Çünkü dik kenarlardan biri diğerinin kök 3 katı. Şimdi 30, 60, 90'ı şurada bir daha bir hatırlatayım. Espri şuydu. 30'un karşısındakini bilirsek işler yolunda. 30'un karşısındaki ne olsun? A olsun. O zaman hipotenüs neydi bunun? 2 katıydı. Ondan sonra 60'ın karşısındaki neydi? Bunun kök 3 katıydı. Ama benim için espri 30'un karşısındaki. 30'un karşısındaki biliyorum. O zaman diğerlerini hemen bulabilirim. Yalnız dikkat edin bak bu dik kenarlar ne oldu? A'ya A kök 3. Bakın 3'e 3 kök 3. Yani bu özel açılı bir dik üçgen. Büyük olan da 3 kök 3. Yani büyük olan da nedir? 60. Şurası da gerek yok ama yazayım 30. Şimdi burada şöyle bir şey oldu. 30'un karşısındaki neymiş? 3. O zaman 90'ın karşısındaki ne olacaktır? 6. Diğer tarafa geldim. Ne oldu burada? Eşkenar üçgen. O zaman eşkenar üçgende bütün açılar, şunlara da gerek yok ama yazayım. Nedir? 60, 60, 60. Ve benden istediğini buldum. Ben x'i istiyordum. Yani 60, 60. Doğru seçeneğimiz 120 C şıkkıdır. Evet, önemli bir soruydu. Dik kenarlar biri diğerinin kök 3 katı, demek ki özel üçgen. Şimdi dostlar buraya bakın. Bu da güzel, hoş bir soru. Evet, hoş sorularla başlıyorum. Böyle bir şeyler vermiş ama güzel bir olay var. O da şu. Bak, burası ne? 8. Burası ne? 8. Yani ikizkenar dik. O zaman ben B ile D'yi birleştiriyorum. Bu üçgen özel açılı dik üçgen. Yani ikizkenar. Yani burası nedir? 45 ve 45. 8, 8 kök 2 katıydı. 8 kök 2.
Bunu yapınca 75'ti. Şuraya ne kaldı? 30. Anam özel üçgen çıktı. Şimdi dostlar burada 30'un karşısındaki onu soruyor bilmiyorum ama hipotenüsü biliyorum. O zaman 30'un karşısındaki hipotenüsün yarısına eşittir. Yani 4 kök 2 doğru cevabımız A şıkkıdır. Bakın burada da bir şey bilirsem hızlanacağım. O da nedir? 30 30 120. Bu özel üçgen. O zaman şöyle ikizlerimle 5 kök 3 5 kök 3 120'nin karşısındaki bunun kök 3 katıdır. Şimdi 5 kök 3'ün kök 3 katıdır. Zaten kök 3'ler ne yapar? 3 yapar. 5 kere 3 de 15. Demek ki burası neymiş? 15. Bakın burada bir dik üçgen var ve dik kenarlarım 12, 15 ve ne? 3, 4, 5'in katları bak. Bunu 3'e böl 5, 3'e böl 4, 4, 5, 3, 4, 5, 3'e bölmüştüm. 9, 12, 15. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Şimdi burada çok çok önemli bir şey var. O da şu. Eğer ben soruda 45 görürsem, 30 görürsem, 60 görürsem hemen dik indireceğim. Hele özellikle uzunluklar varsa. Tabii bunun yanında bunların geniş açıları var. O da birazdan gelecek. Onları da söyleyeceğim. Bakın buradan bir dik indiriyorum. İşe yaramazsa silerim. Şimdi dikimizi indirdik. O zaman burası da nedir? 45. Şimdi 12. Şimdi 12'yi kök 2'ye böleceğiz. O zaman bunu eşleniyle yani kök 2 ile genişletiyorum. 12 kök 2 bölü 2. Bu da nedir? 6 kök 2. Ama bundan sonra böyle uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Şurası 6 kök 2. Burası da 6 kök 2. Ne yapalım bundan sonra? 12'yi kök 2'ye böleceğim. O zaman 12'yi önce 2'ye bölelim. Sonra kök 2 ile çarpalım. 12'yi 2'ye böl 6. 6 kök 2 diye direkt daha da hızlanabiliriz. Şimdi dostlar burada 105'ti. O zaman buraya ne kaldı? 45'i gitti 60. 60 90. Demek ki burası nedir? 30. Özel üçgen. Ve benim için espri 30'un karşısındakiydi. Burada da vermiş. 30'un karşısındaki neymiş? 6 kök 2. O zaman 90'ın karşısındaki nedir? Bunun 2 katıdır. Yani 12 kök 2. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Şimdi dostlar bir baktım soruya. Bir şeyler vermiş ama çok da güzel değil. Yamuk yumuk. Bir dakika 60 ve uzunluk. Hemen dik indireceğim. Özellikle buradan indireceğim. Şimdi buradan indirirsem biraz karışacak. Ama bakın buradan indirirsem dikimi buradan indirdim. Ve ne olacak biliyor musun? Hem özel üçgenimi elde ettim hem de bu taraftan kamyon kafası oldu. Bak şurada bir kamyon kafası oluştu. Şimdi özel üçgenimi elde ettim. Burası nedir? 30. 30'un karşısındaki önemli yok. O zaman hipotenüs ne? 8. Yarısı ne? 4. O zaman burası ne? 4 kök 3. Şimdi şurası 10'du. 4'ü gitti. Buraya ne kaldı? 6. Şimdi bakın burada bir kamyon kafası oluştu.
Gördün? O zaman buradan ne yapıyorduk? Bir tane dik çekiyorduk. Evet, dikimizi çektik. Burada bir dikdörtgen ve üçgen. Şimdi burası 6 ise burası da 6. Burası 4 kök 3 ise burası da 4 kök 3. 6 kök 3'ün 4 kök 3'ü gitti. O zaman şurası da ne oldu? 2 kök 3. Şimdi bakın burada bir tane üçgenim oluştu. Hadi bunu küçültmeyelim, yani sadeleştirmeyelim. O zaman şöyle yapacağız. X kare eşittir 6'nın karesi 36 artı 2 kök 3'ün karesi 4 kere 3 12. O da ne oldu? 48. X de nedir? Kök içinde 48. O da 16 çarpı 3 yani 4 kök 3. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Evet, özel açı gördüm. Uzunluk da var. Hemen indiriyorum dikimi. Bakın burada da 30'u gördüm. Ama bir işe yaramaz X. Ama 45'i gördüm. Hele bir de kök 2'li bir şey gördüm orada. 5 kök 2. Hemen buradan dikimi indirdim. Buradan dik indirdim ve burası ne oldu? 45, 45, 90. Yani ikizkenar dik üçgen. 5 kök 2. Allah'tan 5 kök 2 vermişim. O zaman burada ne olacak? Şurası kök 2'ye böl 5 ve 5. Şimdi şu 8'di şurada. 5'i gitti. Buraya ne kaldı? 3. Bakın burada gene bir kamyon kafası oldu. Bakın şöyle şurası 90. Bir kamyon kafası oldu. O zaman şuradan bir tane dik indiriyorum. Hem 30'u gördüğüm için önemli oluyor dik. Hem de kamyon kafası bizim için çok önemli bir şeydi. Ve burada bir dikdörtgen. Burası işe yaramayacak. 5, 5. Ama şurası 3 ise burası da ne olacak? 3 olacak şurası da. Bu arada özel üçgenim oluştu bakın. Şurada 30, 60, 90 var. Ve 30'un karşısındakini vermiş. 30'un karşısındaki ne? 3. O zaman 90'ın karşısındaki de bunun 2 katı. Yani ne olacak? 6 olacak. Doğru seçeneğimiz nedir? A şıkkıdır. Şimdi dostlar soruya bir baktım. Bir şey bana diyor yap yap yap. Ne diyor? 3, 4. Hemen aklıma geldi. Bir dakika, ben burayı birleştirirsem hipotenüs ne olacaktır? 3, 4, 5. Ama tabii niye yaptım ben de bilmiyorum. Niye? 3, 4, 5 canım çekti, hemen yaptım. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle bir şey elde ettim. 30 var ve 5 kök 3 var, 5 var. Bir dakika şimdi 30, 60, 90'da dik kenarlar biri diğerinin kök 3 katı mıydı? 30 küçük olandı, kök 3'lü olan büyük olandı. Yani burası 60. O zaman burası da nedir? 90. Yani değil mi? Bu birazcık sakat olmuş. O zaman 30'un karşısındaki benim için önemli olan nedir 30'un karşısındaki? 5. O zaman hipotenüs nedir? Bunun 2 katıdır. Yani 10. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Şimdi burada bir uyarımız var. O da dostlar olay şu. Şimdi 30 gördün, 45 gördün, 60 gördün uzunluklarda. Ne yapıyorum? Dik indir. Tamam mı? Şimdi 150 gördün. Bak 180'e tamamlıyor. 135 gördün ve 120 gördün. O zaman ne yapıyorum? Dışa dik indir. Çünkü benim özel üçgenlerim 30, 60, 90 ve 45, 45, 90. Peki yalnız dışa dik indirince bir şeye dikkat etmem gerekiyor. Nedir o? 120 dışarıya çıkacağım. Ya bu tarafa ya bu tarafa. Tabii ki bu tarafa gideceğim. Çünkü 8 bak. Hipotenüs olacak ve çift. Yani çifti tercih edeceksin burada. Bakın böyle gittim. Tamam. Dışarıya gittim ve şurası ne oldu? 60. Özel açı. Şimdi dışa dikimi indiriyorum burada. Dışa dikimi indirdim. Ve 30, 60, 90. 30'un karşısındaki yok ama hipotenüs var. O zaman 30'un karşısındaki ne oluyor? 4. 60'ın karşısındaki ne oluyor? Kök 3 katı yani 4 kök 3. Bakın büyük bir üçgenim oldu. Büyük bir dik üçgenim oldu. Evet, dikkat edin. Burada hipotenüsü istiyor. Bak şöyle fosforluyla yapayım. Büyük bir dik üçgenim oldu. O zaman burada şöyle yazayım ben bunu. X kök içinde. Burası ne? 11. 11'in karesi. 121 artı. Burası ne? 4 kök 3 karesi 48. Bu da kök içinde 169. 169 neyin karesidir? 13'ün. Demek ki doğru cevabımız D şıkkıdır. Bundan bir tane daha yaptım. Bakın şimdi burada 135 var. 135 dışarıya dikindireceğim. Şimdi buradan gitmeyeceğim. X var ama bu 3 kök 2. Demek ki ben şuradan şöyle dışarıya doğru uzatacağım. Şöyle uzattım ve özel açım neymiş o? 45. İşte nereye dikindireceğim? O uzattığımı şuraya dikimi indirdim. Şimdi dostlar şurası ne oldu? 45 oldu. Ve 45 45 3 kök 2 demek ki dik kenarlarında ne olacak? 3 3 olacak. Şimdi şöyle yapalım. Bakın büyük dik üçgenimi elde ettim bak. Şurada Pisagor uygulayacağım. Tamam. O zaman ben bunları yazacağım. Şöyle hipotenüsüm ne? Hadi şöyle azıcık yazayım. Kök 58'in karesi eşittir. Dik kenarlarımdan biri 3, diğeri de x artı 3. Şimdi ben burada x artı 3'ü açmayacağım. Çünkü bazen çok güzel şeyler olabiliyor. Bakın burası 58, burası ne? 9.
Burası da x artı 3'ün karesi mi? Şimdi 9'u bu tarafa attım ve 49. İyi ki de açmamış. Yani x artı 3'ün karesi 49. Şimdi sana soruyorum. Neyin karesi 49'dur? 7'nin. O zaman 4 koydum. Ve x'i ne bulduk? 4 bulduk. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Tabi burada eksilisi de oluyor ama uzunluk eksi olmaz. Yani bazen açmazsan güzel şeyler çıkıyor. Bazen burayı beraber bulursun bir şekilde. İşte 7'ymiş falan filan. Oradan da yapabilirsin. Evet. Ama bu olayın esprisini bir daha söylüyorum. 30, 45, 60 gördün. Ne yapacaksın? Dik indireceğim. Uzunluklar varsa tabii. Pardon. Evet. 120, 150, 135, 120 gördün. Ne yapacaksın? Dışarıya dik indireceksin. Evet dostlar. Devam ediyorum. Şimdi burada 45 gördüm ama dikindiremedim. Ondan sonra bir baktım 120. Şimdi bak şimdi şuradan bir tane uzatalım. Şöyle aşağı doğru uzattım. Evet uzattım. Ve burası ne oldu dostlar? 60. Şimdi şuradan da dikimi indirdim. Şuradan da dikimi indirdim. Burası da ne oldu? 90. Şimdi 60 olunca şurası ne oldu? 30. Özel üçgen çıktı değil mi? Ama bir şey yapamadım. Bir dakika, şu 45, bu da 45. Yani burası 15 bu arada. Şu büyük olan 45, 45, 90. 12. Şimdi 12'yi kök 2'ye mi bölecektik? Kök 2'ye bölmenin kolay yolu neydi? 12'yi 2'ye böl 6 kök 2. Yani burası nedir? 6 kök 2'dir. Burası nedir? Şimdi işime yaramayacak 6 kök 2'dir. Geldim şuraya. Bakın 60'ın karşısındaki neymiş? 6 kök 2. Bana 30'un karşısındaki lazım ilk olarak. O zaman şöyle yapacağız. 6 kök 2'yi de ne yapacağız? Kök 3'e böleceğiz. Kök 3'e bölmenin kolay yolu. 3'e böl 6'yı 2 ve bunu ne yap? Kök 3 ile çarp. Yani o da ne olur? 2 kök 6. İleride eliniz hızlanınca, alışınca hemen yaparsınız. 90'ın karşısındaki de 30'un karşısındakinin 2 katıdır. Demek ki x de neymiş? 2 çarpı 2 kök 6, yani doğru cevabımız nedir? 4 kök 6 D şıkkıdır. Evet dostlar, şimdi devam edeyim. Şimdi burada çok güzel bir şey öğreneceğiz. O da şu. 30, 60, 90 yok. Buradan dik indirdim. Oradan buradan yemedi. Burada 30, 60, 90 üçgenini ne yapmış? Kesmiş. Yani aslında büyük bir üçgenim var burada. Yani böyle uzatırsam var ya da böyle uzatırsam var. İki taraftan da çıkıyor cevap. Hadi ben burada böyle uzatayım. Bakın bunu böyle uzatıyorum. Bunu da böyle uzatıyorum ve ne elde ettim biliyor musun? Büyük bir tane dik üçgen. 60, 90. Demek ki burası ne olacaktır? 30.
Ve olay bu. Şimdi orası 30 olunca burada da gene bir tane özel üçgenim çıkıyor. Şurası ne olacak? 60. 30'un karşısındaki önemli. 3. O zaman 90'ın karşısındaki nedir? 6. 60'ın karşısındaki nedir? Bu 30'un karşısındakinin kök 3. Yani 3 kök 3. Kök 3 katı. Şimdi geldim, büyük bir dik üçgenim var. 60'ın karşısındaki nedir? 15. Ama benim için önemli olan 30'un karşısındaki. 60'tan o zaman ne yapacaksın? 15'i kök 3'e mi böleceksin? Kolay yolu ne? 15'i 3'e böl, 5 kök 3. Burayı hallettik. Şimdi 30'un karşısındaki 5 kök 3 ise 90'ın karşısındaki nedir? Yani şurası 10 kök 3'tür. 2 katıydı. Yarısı 2 katı. Yani x artı 3 kök 3 hipotenüsün büyük üçgende neymiş? 10 kök 3'müş. O zaman x'e ne kalır? Evet, 7 kök 3 kalır. Doğru cevabımız da nedir? C şıkkıdır. Evet dostlar. Bu gene bir tane aslında özel bir üçgenim var burada. Onu ne yapmış adam? Kırpmış ve değişik bir dörtgen olmuş. Ama olay basit. Biraz önce yaptığım gibi. Bunu ya böyle yukarıya yapacağım ya böyle aşağı. Hadi bu sefer de yukarı yapalım. Şimdi şunu şöyle uzatıyorum. Evet, şöyle uzattım. Şunu da şöyle uzatıyorum. Oh, bayağı güzel oldu. Şurada bir yerde kavuştular. Ve şurası kaç derece? 45. Bunu ben doğrusal çektim. Burası 90, burası da 45. Yani ne oldu? İkizkenar dik üçgen. Şimdi bu ikizkenar dik üçgenin şu kenarı neymiş? 2 kök 2. O zaman bu kenarı nedir? 2 kök 2. Hipotenüs nedir? Bunun kök 2 katı. Kök 2'ler 2 yapacağı için 4. Şimdi dostlar bakın, bu büyük bir tane dik üçgen elde ettim. Bu dik üçgenimde nedir biliyor musun? İkizkenar dik üçgendir. Çünkü bakın 45, 90, demek ki burası da 45'tir. Yani ikizkenar dik üçgen. Şurayı ne bulmuşum? 7. Demek ki burası da ne olacak? 7. Doğru cevabımız nedir? A şıkkıdır. Hocam ben bu ek çizimleri nasıl yapacağım? İşte zamanla tecrübe. Mesela burada da aslında iki yol var ama ben şöyle yapacağım. Bakın 60-90 şöyle uzatıp 30-60-90 yapabilirsin ama ben 60-60. Bir üçgen 60-60. Ha, eşkenar üçgen. O zaman ben bunu böyle uzatmayı tercih ediyorum. Böyle uzattım. Düz. Ve şunu uzattım ve ne oldu dostum? Bir üçgen oluşturdum. Bunlar çünkü bir yerde kavuşacak böyle. Bu üçgende özel üçgen. Niye? 60, 60, 60. Yani bu eşkenar üçgen. Bu arada burası 90. Burasını 60 buldum. O zaman şuraya ne olur? 30. Benim için önemli olan 30'un karşısındaki yok. Şimdi 60'ın karşısındaki ne? 3. Kök 3'e bölmenin kolay yolu. 3'e böldüm 1, 1 kök 3. 30'un karşısındaki buysa 90'ın karşısındaki bunun 2 katı oluyordu. 2 kök 3. Bu arada eşkenar üçgenin bütün kenarları birbirine eşittir. Burası ne oldu?
4 kök 3. Burası ne olacak? 4 kök 3. Burası ne olacak? 4 kök 3. Doğru cevabımız da B şıkkıdır. Mesela ben bunu da böyle tercih ettim. Ama dediğim gibi şöyle de uzatabilirdik. Ama şu hatayı yaparsan, buradan dik indirirsen falan yamulursun. Birkaç kere yamulup ondan sonra doğru yollara geleceğiz. Şimdi dostlar bu soruda da bakın çok sırıtan bir şey var. 45-45. Böyle dik indirip yapabilirsin. Çok güzel ama ben bunu şöyle göstermek istiyorum. Biraz önce 60-60'ı uzattım ve ne oldu? Eşkenar üçgen oldu. Burada da 45-45'i uzatıyorum ve ne olacak biliyor musun? 45-45 90. Yani ikizkenar dik üçgen. Ve hipotenüse bakar mısın? 16 kök 2. Oh, kök 2'ye bölmek de kolay. O zaman buraları ne olacak? 16 ve 16. Şimdi 4'ü gitti. Buraya kaldı 12. 11 gitti. Buraya kaldı 5. Bakın şurada bir tane dik üçgen elde ettim ve özel bu da kenarları tam sayı olan ne var? 5, 12, 13. Hocam biz böyle yapmak zorunda mıyız? Ben burada değişik bir şeyler gösterebilirsem belki güzel şeyler olur diye buna buradan yaklaşmak istedim. Şimdi geldim dostlar burada da bakın 60'ı gördüm. Tabii soruyu okumak gerekiyor. Dedim ya ben bu sorularda her şeyi yazmıyorum. Bazılarını yazıyorum, bazılarını vermiyorum. Burası 30, 60, 90 hiçbir işime yaramadı. Bir dakika. Burası da 30 ve burası da 30. O zaman burası 120 oluyor. Bu çok iğrenç olmuş. Neden? 8. 8'i A, A, A kök 3'tü. Kök 3'e ve O, O sakat. Dur bir dakika soruyu bir okuyalım. AB eksi AD demiş. AB burası, AD de burası. Şimdi ben burada 30'un karşısındaki önemli olduğu için AD'ye A diyeceğim. O zaman 90'ın karşısındaki ne olacak? 2A olacak. 60'ın karşısındaki ne olacak? A kök 3. Şimdi dostlar bakın. Şu büyük üçgende şurası hipotenüs. O da özel üçgen. Nasıl hocam? Bakın burası 30. Burası 90. Demek ki burası ne? 60. Bu hipotenüs neymiş? 2A artı 8. O zaman 30'un karşısındaki nedir? Bunun yarısı. Yani A artı 4. Bu arada ben soruyu yapmış oldum. Neden? Şimdi bak. AB. AB'yi ne buldum? A artı 4. Eksi AD. AD'ye de ne demiştim? A demiştim ve benden bunu istiyormuş. A'lar gitti. Doğru cevabımız da neymiş? 4. Gerçekten güzel bir 30-60-90 uygulaması olmuş.